Erdoğan'ın tek kozunu açıkladı. İktidarın kuyruğu sıkıştı. Mehmet Tezkan, Halk TV'deki bugünkü yazısında, iktidarın kuyruğu sıkıştı, değerlendirmesinde bulundu. Halk TV yazarı Mehmet Tezkan, bugünkü köşe yazısında, iktidarın kuyruğu sıkıştığının birçok göstergesi var, bunlardan biri AKP Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olmak için son kez oy istemesi. Neredeyse bir daha aday olmayacağım diye yemin billah edecek. Anlaşılan o ki, seçim kampanyasını Türk insanının saf temiz duygularına yaslamak niyetinde. Sökmez demeyin. Söz verdi gençlere bırakacakmış, enflasyonu da düşürecek. Hayat pahalılığını bitirecek. Kırmayalım, diyen çok olur. Tamam 2 yıldır belimiz kırıldı, fakirleştik ama bugüne kadar ekmeğini çok yedik son bir defa, diyerek oy atan çıkar. Çocukları okula yarı aç gitmeye mahkum eden, gençlerin hayallerini çalan, emekliye gün yüzü göstermeyen iktidara, ama son kez istedi, diye oy veren çıkabilir. Zaten Erdoğan'ın tek kozu bu, çünkü söyleyecek çok fazla sözü yok. Erdoğan 2023 sonunda enflasyonun %20'ye ineceğini söyledi. İnandırıcı mı? Hiç değil dedi. İşte ilgili o azının tamamı. İktidarın kuyruğu sıkıştığının birçok göstergesi var, bunlardan biri AKP Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olmak için son kez oy istemesi. Neredeyse bir daha aday olmayacağım diye yemin billah edecek. Anlaşılan o ki, seçim kampanyasını Türk insanının saf temiz duygularına yaslamak niyetinde. Sökmez demeyin, söz verdi gençlere bırakacakmış, enflasyonu da düşürecek. Hayat pahalılığını bitirecek. Kırmayalım, diyen çok olur. Tamam 2 yıldır belimiz kırıldı, fakirleştik ama bugüne kadar ekmeğini çok yedik son bir defa, diyerek oy atan çıkar. Çocukları okula yarı aç gitmeye mahkum eden, gençlerin hayallerini çalan, emekliye gün yüzü göstermeyen iktidara, ama son kez istedi, diye oy veren çıkabilir. Zaten Erdoğan'ın tek kozu bu. Çünkü söyleyecek çok fazla sözü yok. Erdoğan 2023 sonunda enflasyonun %20'ye ineceğini söyledi. İnandırıcı mı? Hiç değil. Hadi tahmini tuttu diyelim. 2023 yılının Aralık ayında enflasyonun %20'lere indiğini tasavvur edelim. Çıkıp sormazlar mı, 2021 yılının Eylül ayında faizi düşürerek enflasyonu tek haneye indirme operasyonunu başlatırken enflasyon %19'du. Dolap beygiri gibi dönüp aynı yere dönüp gelmeyi mi vaat ediyorsun? %19'luk enflasyonu %85'e çıkarıp %20'ye indirmek başarı mı? 2 yıldır çektiğimiz çile ne olacak? Dış güçler, ülkemizin üzerine oynanan oyunlar, Türkiye'nin güçlenmesini hazmedemeyenler gibi söylemler artık bir kulaktan giriyor ötekinden çıkıyor. Toplum nakarata doydu. Enflasyonun %20'ye inmeyeceği belli. Maliye Bakanı ihracatçılara kızarak dolar yükselirse enflasyon planım bozulur dedi. Bu arada yeri gelmişken sorayım, zincir marketleri tukaka ilan etmenin ötesinde enflasyonla mücadele planını bilen var mı?
Yok. Belli, kur yükselecek, TL daha da değer kaybedecek. Bakan Nebati de enflasyon hedefinin tutmamasını dolar euronun yükselmesine bağlayacak. Kabahatimiz yok diyecek. Bizden kaynaklanmıyor diyecek. Yerse, esas kuyruklarının sıkıştığı yere geleceğim. Türk modeli falan hikaye. Sonradan uydurdular. İlk ağızlarından çıkan, Çin modeli idi. Gerçeği de bu zaten. Amaçları şuydu, kuru patlatarak ihracatçıya rekabet kolaylığı sağlamak. Malı ucuza temin ederek ihracatı artırmak. İşçi ücretlerini 300 doların altına indirerek maliyeti iyice düşürmek. Yabancı sermayenin gelmesini teşvik etmek. Kısaca Çin'in yerini almak. Yerlerde sürünen TL, oldukça değerli euro. Yabancı sermaye, yerli ihracatçı için bundan iyi Şam'da kayısı. Fakat plan tutmadı. Yabancı sermaye gelmedi. İhracatçının yüzü güldü ama enflasyon iç pazarı bitirdi. Türkiye'yi fakir ülkeler ligine düşürdü. İktidar, çalışanı enflasyonu ezdirmedim diye asgari ücreti katlasa ihracatçı şarlayacak. Çünkü en düşük işçi ücreti yeniden 450.500 dolarlara çıkacak. Oysa 300 dolar sözü vermişlerdi. Asgari ücret hak ettiği seviyeye çıkartırlarsa ihracatçı bu koşullarda hedefi tutturamam diye sızlanacak. İhracatın artması için çare ne? Kurun yükselmesi, TL'nin biraz daha değer kaybetmesi. Mesela dolar 22 lira seviyesine çıkınca ihracatçı rahatlayacak ama bu kez Bakan Nebati'nin enflasyon planı tutmayacak. Ne diyor? Dolar kurunun artması enflasyon azdırır diyor. Kuyrukları sıkıştı dememin asıl sebebi bu. Asgari ücretliği yeniden 500 dolar seviyesine getirirlerse ucuz iş gücüne dayanan ihracat tökezleyecek. Kurun ihracatçının istediği seviyeye çıkmasına izin verseler bu defa enflasyon azacak. İki ucu boklu değnek dedikleri bu. İktidarın kuyruğunun sıkıştığı yer.